Evet arkadaşlar, ben Arzu Tutumlu, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan yeni bir videoda sizlerle beraberiz. İnşallah iyisinizdir. Vallahi benim tipimden de görüldüğü gibi biraz telaşlıyım. Demiştim bir önceki videolarımda eşimin izni yaklaşıyor. Gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi belli değil. Çok spontane karar verdik ve bir otel, yani otele gitmeye karar verdik. <clears throat> O yüzden şu an çok kısıtlı zamanım var. Birkaç gündür alışveriş yaptım internetten Minel için, benim için, eşim için yazlık birkaç bir şeyler aldım. Onları <laughs> yıkadım, ütüledim. Minel'in bavuluyla başladım. Sizlere bu videoda ilk çocukla yaz tatiline, ilk yaz tatiline giderken neler götüreceğimi paylaşacağım. Ben de tecrübesizim, bilmiyorum. Fazla mı götürüyorum? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Çünkü dediğim gibi ilk tatilimiz. O yüzden bakalım, benim de ilk tecrübem olacak. Ben size şimdi hazırladıklarımı bir göstereyim. Ondan sonra daha burada şurada görüldüğü gibi bezler falan filan var. Şunlar daha yıkandı, ütülendi. <sighs> Daha bizim bavullara hiç başlamadım. Ve gitmemize yaklaşık bugün ayın yani bir hafta falan var. O yüzden bir de bu sıra çok aşırı randevularım da var. Yarın benim ev doktoruna randevum var. Kan vereceğim. Ondan sonra hava o kadar sıcak ki gerçekten çok bunaltıcı. Biz de bugün bütün gün dışarıdaydık. Eksiklerimi falan aldım. Vakum torbası aradım bugün bütün gün her yerde. Çünkü bu Minel'in bezlerini bir konudan bir konuya atlıyorum. Vallahi aklım şaştı benim bugün, kusura bakmayın. Vakum, dediğim gibi vakum torbası aradım bugün bütün gün her yerde. Yani saç baş, havada o kadar sıcak ki açıklı saçlarım artık toplayıverdim. Dayanamadım yani. Dediğim gibi benim de çok randevularım var. Bugün Minel'i doktora götürdüm. Biraz üşüttü. Burnu falan akıyordu. Hem de izin için yanıma ilaçlarını falan tekrardan yazdırdım. Yedek yedek yanımda bulunsun. Ne olur ne olmaz sonuçta. Bebek tamam, orada doktor eczane <laughs> yok mu, var ama sonuçta burada kullandığım ilaçları biliyorum. Hepsini denedim. İyi gelip kötü geldiğini biliyorum. O yüzden dedim aynı kullandığım ilaçlara devam edeyim. Öyle.
Eşim beni eve bıraktı. Onun birkaç işi daha var. Onları halletmeye gitti. Ben de eve geldim. Minel su içinde kalmıştı sıcaktan. Onu hemen bir duş aldırdım. Uyuttum. Şimdi de bu işlerimi bir halledeyim. Zaten birazdan o da uyanır. Hasta olduğu için gerçekten o kadar huysuz ki. Hiçbir şey yaptırmıyor bana. Hiçbir şey. Yani bu sıralar böyle birazcık stresli geçiyor. Pek videoda atamıyorum. Daha doğrusu hazırda çektiğim bu 4. videom var. Ama editlemeye <laughs> fırsatım olmuyor. Sabah kalkıyorum, akşama kadar böyle bir telaşla geçiyor. Neyse, çok konuştum. Ben hemen size aldıklarımı bir göstereyim. Ondan sonra bavulu nasıl hazırladığımı da göstereceğim. Dediğim gibi vakum torbası aradım, bulamadım. Yani birçok dükkan <laughs> gezdim. En son internetten baktım. Rossmann diye bir dükkanda varmış. Yani Rossmann'da varmış. Yarın eşim gidip oradan alacak. O yüzden bu bezleri falan yarın. Ha, bugün aldım bir tane. Göstereyim size. Şu şekilde. Şöyle. Ama bunun içinde bu şekilde vakum aracı varmış, pompası. İstediğim gibi olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ben süpürgeyle vakum yapılan torba poşetlerden istemiştim. Onu da bulamadım. İşte dediğim gibi uzun lafın kısası. Eşim yarın gidip onları da alacak. Bezleri bugün bununla bir deneyeceğim. Olmaz, olursa canıma minnet. Olmazsa da dediğim gibi yarın devam edeceğim onları. O zaman hemen başlayalım. Önce şu kısmı göstereyim size. Ben Shein ve Patpat'tan Minel'e çok alışveriş yaptım. O yüzden onların torbalarını sakladım. Şöyle çok kullanımlı torba oldukları için, bir de çok ince de değiller. Ağızları da kapatıp açılıyor. Onları saklamıştım. O yüzden onların içine yerleştirdim. <clears throat> Benim bilmiyorum hastalığım herhalde. Minel doğduğundan beri annemlere falan bile gitsek böyle hep kıyafetlerini teker teker poşetlere koyuyorum. Yani yıkayıp ütüledikten sonra poşetlere koyuyorum. Bavula o şekilde koyuyorum. Yani annemlere bile gitsem. Çünkü orada üzerine bakıyorum hangi kıyafeti giydireceğim. Poşetinden çıkarıyorum. Temizi giydiriyorum. Kirlileri tekrar o poşetin içine koyuyorum. Öteki çamaşırları kirletmemiş oluyor. Hem de derli toplu bir arada, yani derli toplu ayrı ayrı durmuş oluyor. O zaman eve geldiğim zaman da biliyorum ki bu kirli, bu kirli, bu kirli, bu temiz. Ay işte anladınız. <laughs> <laughs> O yüzden bu poşetin içine böyle iki tane, bir tane şu renk, bir tane de şöyle bir ince bir battaniye koydum. Olur akşamları serin olur. Antalya'ya gidiyoruz bu arada. Ama oldu hadi akşamları serin oldu. Yanımda bulunsun diye böyle bir battaniye, iki tane battaniye koydum. Şurada şöyle iki tane havlu koydum bu şekilde. Denizden, havuzdan çıktıktan sonra hemen sarmak için. Şunun içinde, şimdi bir de hepsinin üstüne de yazdım. Karıştırmayayım diye. Bunun içinde pijamaları var. Kısa pijamaları. Komple bunun içi pijama dolu. Çünkü dediğim gibi 2 haftalık. Üf, poşetlerin de gıcıklığı bu işte. Konuşurken çatır çutur ses geliyor, sinirim bozuluyor. Ne diyecektim? 2 haftalığına gidiyoruz çünkü. Yani fazla olsun eksik olmasın, hasta olur, kusar, ateşlenir, terler, ne bileyim. Yani sürekli temiz temiz rahat rahat giydirebilirim gönül rahatlığıyla diye böyle fazla fazla aldım. Bu pijamaları şurada şu şekilde 8 tane, 4 tane şundan, 4 tane de şundan önlük aldım. Şurada bir tane şapkası var şöyle. <clears throat> Bu taraf böyleydi arkadaşlar. Şimdi önemli kısma geçelim. Bu tarafa bütün kıyafetlerini koydum. Çoklu eşyaları bir araya koydum. Bunun içinde mesela sırf mayoları var. Böyle sırf mayo. O kadar çok mayo aldım ki gerçekten, ama o kadar güzel şeyler var ki bayıldım yani gerçekten. Böyle insanın içi gidiyor. Kız çocuklarının o kadar çok avantaj var ki. Yani burada yaklaşık <laughs> 8-10 tane mayo var. Bu arada Instagram adresimden eklerseniz giydirdiğim kıyafetlerin hepsini günlük çekip atacağım Instagram'a. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun içinde mayoları var. Bunun içine tişörtlerini koydum. Şu şekilde. <clears throat> Bunun içinde şortları var. Etekleri var. Etekleri ve şortları var şöyle. Ondan sonra bunun içinde 2-3 tane leggingsi var. Uzun aldım dedim. Belki gelirken hava burada kötü olur ya da herhangi bir şey olur. O yüzden bu uzun 2 tane aldım yanıma. Bunun içinde şeyleri var. Molton bezleri. Çünkü Minel yüzünü bunlarla kapatıp uyumayı hastası. Yani bunlar olmadan Minel'i ben düşünemiyorum. O yüzden bundan da fazla fazla koydum. Çünkü her gün bir tane kullansam diye düşünerekten.
Ondan sonra bunların hepsi günlük giydirebileceğim kıyafetleri arkadaşlar. Bu böyle bir tane jeans etek, askılı etek. Bu böyle bir takım. Bunların hepsini yıkadım, ütüledim, koydum içine. Bu böyle bir elbise. Bu böyle bir askılı tulum. Bu da karpuzlu tulum. <laughs> Bunlar, çorap aldım yanıma. Fazla değil. 3, 4, 5, 6 tane çorap aldım. Yani dediğim gibi ne olur ne olmaz. Bu da Çin pantolonlu tulum. <clears throat> Bunlar böyle body. Sırf body. Bunun ikisi. Ondan sonra bu da şöyle şu şekilde güpürlü, çok güzel tam yazlık kumaşı olan bir tulum. Ya da elbise de olabilir. Bu da aynı şekilde beyaz. <clears throat> Bu da böyle yeşil pantolonlu şortu var herhalde. Altında üstünde tişörtü. Bu da böyle ayçiçekli bir takım şortu ve sarı bluzu. Şunu göstermedim. Bu da bir şortla gene aynı şekilde gömleği. Bu neydi? Ha, bu da geçen ben Instagram'da 7 aylık oldu diye giydirip paylaşmıştım. Bir yavru ağzı bir tulum. Çok tatlı. Bu da o. Evet arkadaşlar. Bunlar işte dediğim gibi böyle küçük kahvaltı poşetlerine koyup koyuyorum. Kirlendi mesela değiştirmek istediğim zaman bunun içinden çıkarıyorum. Bunu giydiriyorum. Kirliyi tekrar bunun içine koyup böyle atıyorum. Yani bu bu şekilde. Yani gidene kadar kırışmayacak mı? Kırışacaklar. Evet ama sonuçta poşete koymadan bavula koysam da aynı şekilde olacak. O yüzden orada bir ütü alıp otelden ütülerim. Çünkü ben her otele gittiğimde, yani kendim için gittiğimde de öyle yapıyordum. Onlar da veriyorlar sağ olsunlar. Evet, onlar öyleydi arkadaşlar. İşte dediğim gibi bunların hepsini hazırladım. Bir tek body'leri eksik. Body'lerini sonradan yıkadım. Ve birkaç tane tişörtü var. Çünkü tişört az koydum içine. Sonuçta çocuk gündüz deniz kenarında, havuz kenarında belki üstünü sık sık değiştirmek zorunda kalacağım. Akşam ne bileyim yemeğe inerken ya da dışarı çıkacağımız zaman giydireceğim. Yani o yüzden fazla fazla aldım ki eksik, yani fazla olsun eksik olmasın diye. Bir de şöyle bir şey aldım. Yüzme kıyafeti Minel'e. Çünkü bebeklerin cildi hassasmış. Ve bununla havuza, denize sokacağım. Çıkardıktan sonra da bir body ya da bir tişört giydirip öyle deniz kenarında, havuz kenarında uyuturum diye düşünüyorum.
Bunun şapkası da var arkadaşlar. Şapkası da şurada. Evet, enseye kadar korumalı. Şu şekilde bir şapkası. Minnie Mouse'un. <laughs> Minel Minnie Mouse'u çok seviyor gerçekten. Hatta ben ona mini diyorum. O yüzden bunun da buralarında mini yazıyor. Evet, bunlar böyleydi. Ben şimdi bunları hemen bir yerleştireyim içine. Bir de şey aldım. 3 paket şu şekilde yüzme bezi. Medium aldım ben. Çünkü bu medium şurada yazıyor. 7 ile 13 kilo arasındaymış. Bir paketin içinde 12 tane var. Ben 3 paket aldım. Yani 36 tane. Sonuçta günde bir kere sokmayacağım ben bunu havuza veya denize. O yüzden her girip çıktığımda değiştiririm diye düşünüyorum. Ha, bir de bu yüzme bezleri gittiğim, yani DM'de sordum. Bir tek bu marka Pampers'ın almak istiyordum ben. Ama yokmuş. Kadın dedi sadece bu Baby Love markasının var dedi. O yüzden bundan aldım. Bilmiyorum, hiç kullanmadım. Yani hepsini kullandıktan sonra eğer yorumlara yazarsanız fikrinizi ya da iyi memnun mu kaldım, memnun kalmadım mı diye, o zaman sizi bilgilendiririm diye düşünüyorum. Başka? Aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Ha, bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bunlar buzluk poşetleri. İçinde 10 tane varmış. 3 litre sığıyormuş bir poşete. Ben Minel'in mamalarını da buradan götüreceğim. Çünkü bir arkadaşım demişti yani Minel şu an Hipp kullanıyor. Hipp Pre kullanıyor. Türkiye'nin mamalarıyla buranın mamaları aynı değil Arzu demişti. O yüzden 6 pakette mama aldım. Çünkü 3 günde bir paket bitiriyor ve biz 16 günlük gittiğimiz için 6 pakette mama aldım. Mamaları bunun içine koyacağım ve bavula koyacağım. Çünkü yanıma boş boşuna yük yapmak istemiyorum el bagajına. Bu arada bunlar bizim el bagajlarımız. Eşimle benim. Mine'nin eşyalarını, bezlerini falan filan hepsini el bagajına koyacağım. Yani uçağı yanımıza alacağız. O yüzden mamalarını bunun içine koyacağım ki patlarsa falan herhangi bir şey olursa yani benim ya da eşimin kıyafetlerini de mahvetmesin. Bunlar ağzı açılmıyor. Hiçbir şekilde dökülmüyor. Hepsini aşama aşama göstereceğim size zaten. Kendi bavulumu yerleştirirken de göstereceğim. Daha koymam gereken o kadar çok şey var ki. Türkiye için Minel'e bir tane buggy ısmarlamıştım o sürme arabalarından. Çünkü benim burada kullandığımı götürmek istemiyorum. Ona bayağı bir para verdim. Yani Türkiye'de ziyan olsun istemiyorum. O yüzden bir tane yedek aldım. Onu sırf Türkiye'ye tatile veya İstanbul'a giderken götürmek için.
Ona şey falan da aldım. Güneş korumalı, işte böcek korumalı falan filan. Böcek sinek korumalı. Dediğim gibi bunların hepsini bir yerleştireyim. Ondan sonra birazdan tekrardan sizle görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yani şu bavulu bir yerleştiremedim. Mine'ninkileri size gösterdiğim gibi yerleştirip koydum. Şimdi eşimin bavuluna başladım. Şöyle göstereyim. Tabii döndürebilirsem. Şu şekilde eşimin pantolonlarını, tişörtlerini, bütün çamaşırlarını da bu şekilde şu torbanın içine iç çamaşırlarını koydum. Bir de öyle bir torba daha yaptım. Şeylerini koydum. Mayolarını falan. Ayakkabısının birini buraya koydum. Birini o köşeye sıkıştırdım. Bir de benim terliklerimi de onun bavuluna sıkıştırdım. <laughs> Duymadım. Bugün onları bir de şunları koyacağım ayrıyetten. Bugün ona şöyle bir yüzme terliği aldık. Bunlar Deichmann'da 50 Euro'dan 30 Euro'ya düşmüştü. O da hep zaten istiyordu bundan almayı. Yüzme terliği olaraktan bunu koyacağım. Jölisini koyacağım. Şöyle şu şekilde 4 tane şöyle göstereyim. Korona testi aldık yanımıza. Orada kendimizi böyle kötü hissedersek falan filan yaparız diye. Şöyle bir paket maske aldık. Otelde kullanmak için. Bir de her ihtimale karşı 4 tane şu şekilde şu FFP2 maskelerinden aldım. Yani ne olur ne olmaz yanımızda bulunsun diye. Evet, eşimin kıyafetleri, erkekleri biliyorsunuz. Erkeklerin çok fazla kıyafetleri yok. O yüzden şöyle yapayım. Bu taraflara da Minel'in mamalarını koydum. Minel'in mamalarını şu şekilde her mamayı bir dediğim gibi deep freeze poşeti almıştım. Onların içine koydum. Bu şekilde torbalı koydum her mamayı. En altına da şunları dizdim. Dezenfekte ne deniyor? Mendilleri. Dezenfekte mendilleri. Ne bileyim işte bizim ihtiyacımız olur ya da restorana yemeğe gittiğimizde masayı sileriz yani. Sonuçta oturmadan yemeden önce böyle bir dezenfekte mendiliyle bunlardan 6 paket aldım. Hem Minel'in çantasını atarım. Minel'e de lazım olur. Hem de biz kullanırız. Şöyle bir şey aldım. Minel'in bebek arabasına böcek, sinek, sineklik. Yani uyurken falan sinek gelmesin diye. Bir de şu şekilde bir güneşlik aldım. Bunu bebek arabasına bağlıyorsunuz. Güneş gelmiyor.
Bunlar, bu arada bunların hepsini eşimin şeyine koydum. Şöyle bir de benim gözlüğümü de şöyle göstereyim. Benim gözlüğümü de eşimin şeyine koydum. Bavuluna görmesin. Dediğim gibi burada gene mamalar var. Bir tane de Minel'in yüzü için bunu internette okudum. Çok iyi yorumları var gerçekten. Bu arada tırnaklarımın iğrençliğine bakmayın. Tırnaklarım vardı yapılı. Onları çıkarttım çünkü yeni yaptıracağım izne gitmeden önce bu hafta. O yüzden berbat görünüyorlar ve hala üstlerinde şu şekilde yapışkanlar var. Neyse. Dediğim gibi bu böyle güneş stiki. Şöyle açayım, göstereyim size. Şu şekilde yüzü, cilt, bebeklerin yüzü için kullanılabilirmiş. Bunu da böyle buraya koydum. Şunun içinde sırf şampuanlarımız, diş fırçalarımız, diş macunumuz, tarağımız, işte aklınıza yani bakımla ilgili işte nemlendirici krem, duş jeli falan filan. Bunun içinde hepsi, bütün hep onlar var. Zaten en çok yeri o kapladı. Bir de Minel'in mamaları. Şimdi şunları da bir sıkıştırayım hemen içine ve şunları da bir yerleştireyim. Sonradan tekrardan buradayım. Evet, eşimin bavulunu da bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bu arada şu bizim <laughs> bu bavulu biz Türkiye'den almıştık. Düğünümüz olduğunda gittiğimizde. Bunlar bizim nişan kurdelemiz. <laughs> Biri benim, biri de eşimin. Çok gold renginde bavul var diye ben bunları buraya bağlamıştım. Da burada kaldı. Olsun kalsın, zararı yok. Eşimin bavulu bu şekildeydi. Minel'inkiler de burada. Bunun ikisi hazır. Sırf bunda Minel'in kıyafetleri var. Bunda da Minel'in bezleri var. Vakumlamaya çalıştım ama kesinlikle olmuyor yani hiçbir şekilde. Diğer vakum torbasından aldık ama olmuyor yani. O yüzden yapacak hiçbir şey yok. O şekilde koydum. Yani tek bavulu sırf bez yaptım. Olsun, gelirken yükümüz az olacak. Onun yerine Türkiye'den <laughs> takviye yaparım. Türkiye'den alışveriş yapıp koyarım içine diye düşünüyorum. Da bu saçım niye böyle dikilmiş? Neyse.
Evet, bir tek benim bavulum kaldı. Onu da kıyafetlerimi zaten çıkardım. Ne koyacağım ne koymayacağım diye. İçine koydum birazcık. Eşime birkaç tane şort söyledim H&M'den. Onlardan gelecek bu hafta. Ama onlar herhalde bu bavula sığmaz diye düşünüyorum. Ki bunları bir de tartmam lazım. 20 kilo yük hakkımız var. 20 kilo benim, 20 kilo eşimin. O yüzden bakalım. O zaman benimkini de hazırlarken sizi tekrardan alırım yanıma.